Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM marketlerine gelen ürünleri inceliyor olacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Elit kulaklık yedi yüz seksen lira. Kitaplıklı çalışma masası üç yüz lira. Ofis sandalyesi iki yüz seksen lira. Wireless mouse yüz on beş lira altı taksit seçeneğiyle. Kablosuz klavye mouse seti iki yüz on dokuz lira. Şarj özellikli masa lambası seksen lira. Casio marka hesap makinesi doksan lira. Ayarlanabilir telefon ve tablet tutucu stand on beş lira. Işıklı telefon standı yüz lira. Mini wireless klavye elli lira. Casio marka masaüstü hesap makinesi elli lira. Yapışkanlı not kağıdı seti yirmi lira. Fotokopi kağıdı otuz lira. Uhu Patafix yirmi lira. Desenli meyve kokulu defter beş lira. Trend aksesuar seti yirmi üç lira. Trend kırtasiye seti altmış lira. Şık tükenmez kalem on beş lira. Pensen marka yirmi beşli tükenmez kalem yirmi beş lira. Tekli koli bandı beş lira. İkili makas seti yirmi lira.